Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden uzak, derinlere dal.
Duvarı mid bak. Two door mid bak.
Son sigaranı eskimiş senelere yak. Senelere yan, derinlere dal.
Бота. Бот возвращается.
Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak. Geçmişim kafeste, hatırlarım her nefesimde. Yaşamak basit, zor olan yaşamın kendisinde.
Çok iyi. Aa şey
Bazen derim dünyanın
I think.
Спайк на
garezine, İçeride ne oluyor bilmem, gölge gördük perdesinde.
Yeah. Long bir, short bir. One more short, bir tane daha short.
Kazan kaynar payımız nerede bize? Takılır sorti falan bize, kafe şanzelize. Katılmam lazım artık o zengin mahallenize.
Mid.
Bırak söndür sokarım mazinize.
Bro, they're full pushing mid.
Gülsaydım ne yapsaydım, çarem yok bu geçmişi silemedim hiç. Olsaydı sarsaydım, çekip çekip çekip
Спайк.
Oh, heaven.
derinlere dalsaydım. Eskimiş senelere yan, derinlere dal.
Остался один враг.
Kimine paket hayat, kimine.
Ace ace kim?